Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, hemen başlayalım. Gamma mı deme yoksa Creative mi? Su var mı, Creative mi? Gamma deme, Gamma da olalım. Arkadaşlar, güzel bir ev yapmaya çalışacağız. Neyden olsun? Katman kayası. Evet, katman kayası güzel olur ya. Katman kayasından. Dur, oyundan çık ya. Play. Şunu sileyim. Ben şöyle istiyorum. Dümdüz bir alan olsun. Katman kayası. Şöyle evim güzel olsun. Ve geniş de olsun. Aa, bu kadar da geniş olsun demedim ama. Tamam anne. Tamam anne, dur. Evet arkadaşlar. Şuradan şöyle şöyle uzattım. Buradan da böyle. Şuradan da şöyle. Böyle. Evet. Yerleri de katman kayası yapacağım. Arkadaşlar, burayı yapmak çok uzun sürecek. Bekletmem lazım. Evet arkadaşlar, ben bitirdim ama topraklar baya baya yordu beni. Evet, şuraya pencere yapacağım diye şöyle şöyle. Bir kat daha şöyle şöyle şöyle. Evim çok güzel oluyor. Uzatayım birazcık. Evet. Şuradan da uzatayım. Evet arkadaşlar, uzattım. Buradan da uzatayım. Pencereler bayağı zaman alacak. O yüzden burayı da bekletmek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben camları da bitirdim. Çatıyı camdan mı yapsam yoksa katman kayasından mı?
Yoksa obsidyen mi? Bence obsidyen ya. Çok yakışır. Keşke yerleri de obsidyen yapsaydım. Yahu şunu şuraya koysana. Heh. Evet, içindeki eşyaları. Arkadaşlar evin içindeki eşyaları koyacağım. Sonrasında videoyu bitireceğim. Kitaplık olsun. Bu olsun. Şu olsun. Meşale katım. Bir tane kapı olsun. Bu demirden olsun. Sonrasında şu olsun, bu da olsun. Bir de şu da olsun ya. Heh, şu şu. Yok, bu evet. Hem bu hem de yok ya, başka yok, evet. Ya da şuraya koyalım, sonra uygulayalım. O cadıymış, creeper. Böyle şöyle şöyle şöyle. Bunları da böyle böyle. Şöyle şöyle şöyle. Böyle böyle böyle. Evet. Şuraya kadar gelsin ya. Evet. Kitaplarımı dizeyim şuraya.
Evet arkadaşlar. Buraya şöyle iksir. Sonrasında buraya şey, bir dakika. Ha, bu. Bunu koyduktan sonra kapıyı nereye koyayım? Kapıyı da şuraya. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, tam ortaya. Dur ya, bunu burada olması lazım. Heh. Şunu şuraya koyayım. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Yeni evim bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bye.